Bekle, yapıyorum. Helal olsun. Helal olsun. Direkt bildi ya. Ha, hemen biliyorsunuz ki siz de bu... Bence başka bir şey yapalım ya. Ne yazıyorlar? İskender ne alaka İskender şu an? Durun oğlum. Bak. Nick. Tövbe tövbe. O nick ne oğlum? O nick ne oğlum? Hazır mısın? Çiziyorum. 1, 2... 17 bin kişiyle bu yapılır mı ki ya? Oğlum bir durun da yapak ya. Ananası nereden aklına geldi de yaptın ya? Bu biraz daha açık olması gerek. Şunu beyaz normalde ama gri çizeceğim anlayın diye. Farklı bir şey yapıyorum. Farklı bir şey. Bu sefer bilmenizi zorlaştıracağım. Bayrak çizmeyeceğim. Renk olarak herhalde şu tarz bir renkle iler... Bunu bok bilirsiniz. Bunu harbi bilme şansınız yok. Bunu harbi bilemezsiniz. Kumsal hayır oğlum. Ulan bunu bilin lan. Ya sen Cibuti'yi nereden biliyorsun oğlum ya? Senin aklının köşesinde Cibuti bayrağı niye var oğlum? Bir insanın hafızasında neden böyle bir şey yer alabilir ya? Cibuti bayrağı. Mona Lisa tablosu yapalım. Onun bir kısmı üzgün, bir kısmı gülüyor. Bak. Nereden okul olduğunu çıkardın onun ya? Nereden anladın ya?